Merhaba arkadaşlar. Madame Coco'ya geldim. %80 indirim var arkadaşlar tüm ürünlerde. Hadi girip bakalım. Siz de lütfen abone olun. Evet, bundan başlayalım arkadaşlar. Çok beğendim çünkü şöyle ince ince nakış olan şeylere bayılıyorum. Hiç böyle eski falan da gözükmüyor zaten. Yani gayet böyle modern yapmışlar. Bakar mısınız şu güzelliklere ya? Bu yatak örtüsü takımı arkadaşlar. Böyle nevresimi de var. Bunun fiyatı 4300 lira. Bakın serili hali. Tam gözükmüyor ama şöyle çok çok daha güzel. Gerçekten bayıldım ben bunlara. 4300 lira fiyatları. Buradaki nevresimlerde arkadaşlar tek kişilik olanları 600 lira, çift kişilik olanları da 700 lira. Bunlar %100 pamuklu mu? Bir bakacağım şimdi sizin için. Üstünde yazmıyor arkadaşlar. %100 pamuklu mu yazmıyor maalesef. Olanlar da yazıyor çünkü. Evet, bunlar %100 pamuklu. Bakın hemen iliştiriyorlar %100 pamuklu <laughs> olduğu zaman. Bunların fiyatları neymiş? Hemen bir hesaplayalım arkadaşlar. Bu fiyatı 5'e bölüyormuşuz. Mesela 8000 lira ya bu. 5'e bölünce ne oluyor? 1600 lira gibi bir şey oluyor galiba. Evet. Öyle bir şey ama %100 pamuklu. Bakın bu rengi de var bunun. Gerçekten çok şık. Böyle de var. Bu bildiğiniz bayağı doğal bez arkadaşlar. Yani pamuklu olduğu da çok çok belli zaten. Yazmasa bile belli. Bunun fiyatını da hemen söyleyeyim size. Bu da aynı 1600 lira gibi bir şeye geliyor. Evet. Şeymiş. Battal boymuş bu. Bu çift kişilikmiş.
Bunlar 24 24.
Evet, pikelere gelirsek arkadaşlar. Pikelerde tek kişilikleri 400 lira, çift kişilikleri de 500 lira. Bakın şöyle desenlileri çok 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 seviyorum. Kumaşları aynı kumaş. Kumaşın şu dokuları da aynı. Ama buna sadece böyle renk katmışlar. Gayet güzel. Bakın bunlar da pike takımları arkadaşlar. Bu çift kişilik. Fiyatı 4000 liraymış. 4000'i 5'e böldüğümüzde ne oluyor arkadaşlar? %100 pamukluymuş bu arada. Bir dakika ben hesaplayayım. Evet, 800 lira oluyor. Fiyatı çok güzel. Kalitesine göre fiyatı gerçekten çok çok güzel. 800 lira çarşafı, iki tane yastığı var. Bir tane de böyle pikesi var. Bakın sarı renk olanı da var.
Böyle pikesi sarı, geri kalanı bu şekilde mavili. Kırmızılısı da var aynı şekilde arkadaşlar. Çift kişilik bunlar. Şuna da bakalım. Bu da turuncusu. Bu da çift kişilik değil. Bu tek kişilik. Tek kişinin fiyatı kaça geliyor? Ona da bir bakalım. Evet, hani fiyatımız 4000 lira. 900'e geliyor. 800'e geliyor. Pardon. Evet. Burada da bu şekilde yatak örtüleri var. Evet. 8000 liraymış. 1600 liraya geliyor. Bakın bunlar da böyle triko. Şu taraftan göstereyim ben bunları. Daha tabak çanak tarafına da geçeceğim. Şunları bir halledeyim. Şunun dokusu o kadar güzel ki. Bu yatak örtüsüymüş arkadaşlar. Fiyatı hemen bakıyorum. 11 bin, 12 bin lira. Yok, 12 bin lira fiyatı. Bir dakika. Evet, 2400 liraya geliyor. Serili hali bu. Evet, bu da çift kişilik. Bu tek kişilik. 2, 4, 6, 8, 10. 1000 lira bunun fiyatı arkadaşlar. İki tane yastığı ve bir tane de böyle örtüsü var. Kapitoneli. Evet, şu tepsileri de söyleyeyim mi size? Bu tepsilerin fiyatı 400 lira arkadaşlar. Bu şekilde. Bakın ne enteresan değişik şeyler var burada. Bu ne? Bildiğiniz bir odunu oymuşlar. 4500 lira. 2, 4, 6, 8, 850 lira fiyatı bunun. Bakın. Bunlarda da %80 indirim var. 750 liraymış fiyatı. Evet, 105 lira bunun fiyatı arkadaşlar. Ben bunları çok beğeniyorum. Camları o kadar temiz ve güzel ki. Şu Madame Coco'nun zaten camları öyle. Çok temiz. Bunlar neymiş? Küpler mi? Aa, ne bunlar? Bakın içinde böyle şeyler var. 1400 liraymış bunun fiyatı. Allah Allah. Evet, 1400 liraysa bir dakika. 200, 2, 4, 280 lira gibi bir şey geliyor galiba. O kadar ucuz mu bu ya? Çok da işçilik var. Ben yanlış mı hesapladım bilmiyorum. Bu 450 liraymış arkadaşlar. Evet, 450 liraya bu vazo çok iyi. Yani piyasasına göre çok çok iyi. Bakın bu şekilde sunumluklar var arkadaşlar.
80 lira bunun fiyatı. Çok uygun değil mi? 80 lira. Yani normal züccaciyelerden uygun. Vallahi. Bilemiyorum. Bakın. Bunun fiyatı yazmıyor. Ama böyle sedefli, çatlak çutlak bir şey. Bu deseniz el yapımı. Bunun fiyatını da yazmamışlar. El yapımı şeyler çok güzel oluyor. Ha, bunlar böyle tek satılıyormuş. Bakın bunun içine koymuşlar ya. Kendileri koymuşlar. Bu böyle tek satılıyormuş. Demiştim 200 bilmem ne diye. Bunun tek fiyatı. Oh. Evet. Evet, saklama kaplarına gelirsek arkadaşlar. Bunun fiyatı mesela 650 liraymış. Bir hesaplayayım. Evet, 120 liraya geliyor bu arkadaşlar. Bir de bunların büyük boyları var. Bu mesela en büyüğü. Evet. Bunun fiyatı da arkadaşlar 200 lira gibi bir şeye geliyor. 180 lira gibi yani. Bu da ortancaları. Ortancanın fiyatı da 700 ise 2, 4, 6, 8, 10, 12, 14. 140 liraya geliyor. Ne güzel hesaplıyorum değil mi? Bakın arkadaşlar çok güzel şeyler var. Şu güzelliklere bakar mısınız? Çok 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 güzel. Bunları şimdi tek elimle kaldıramam. Fiyatına baksam iyi olurdu. Şunu kaldırırsam. Evet. 14.000 liraymış bu. 2080 lira gibi bir şey. Ha, 2800 gibi bir şey pardon. Evet, bu da 420 lira. 420. Çok güzel aksesuarlar var arkadaşlar. Bayıldım ben. Gerçekten. Bakın bunlar da 24 parça 4000 lira fiyatları. Bu şekilde 6 kişilik. Bakın bunlar da böyle altılı 160 liraya geliyor. Bu şekilde. 160 lira altılı fiyatı. Bakın bu kuplar dörtlü olarak satılıyor. 240 lira. Güzel değil mi? Bu meşrubat bardağı olarak da kullanılır. Dondurma koy içine kup olarak kullan. Bence çok amaçlı bir şey. Evet. 240 lira. Sonra burada arkadaşlar yine dörtlü olarak satılan bardaklar var. Mesela ki şu. Bakın bunlar da gayet günlük normal bardaklar. Ama şu Madame Coco'nun bardaklarının ışıltısı var ya. Camı o kadar güzel, o kadar kaliteli ki. Bilmiyorum yani.
Fiyatını da söyleyeyim size bunun. Evet, fiyatı bunun da 140 lira. Evet, biraz da tabaklar. 350 liraymış. 2, 4, 6, 65 liraya geliyor bunun bir tanesi. Bu şekilde. Güzel görünüyor ama değil mi? 65 liraya geliyor. Bakın yemek tabakları da bazen çok uyguna geliyor burada. Mesela şu tabağımız 450 liraymış. <laughs> 2, 4, 6, 8. Yani 85 liraya falan geliyor. Evet. Çok da uyguna gelmedi. 85 liraya geliyor. Bu da arkadaşlar 200 lira. Böyle balıklı. Evet. Bunun böyle çeşitleri var.
Kapaksız olmaz bunların çünkü
Bakın böyle bir kayık tabak var. Böyle evde falan tavuk dünyası yapılıyor ya. Kaç liraymış bu? 200 liraymış arkadaşlar. Evet, onda falan kullanılır bu. Rengi beyaz olsaymış. Beyazı da vardır gerçi her yerde. 400 lira. Bu da 80 lira arkadaşlar. Bu şekilde tabağımız. 80 lira. Bakın böyle bir tabak var. Çiçekli. Tabağın fiyatı da 85 lira gibi bir şey. Bakın servis tabağı büyüklüğünde.
Ama bunların bir sürü çeşitleri var. Rengi var sadece. Rengi 500
Evet, 200 liraymış bu gördüğünüz Amerikan servisi. Servisi çeşitleri. Evet, bayağı bir çeşidimiz var.
Şöyle yapalım.
200 lira fiyatları.
Bunu koy arkasına, oraya. Önüne de bunu koy.
Bakın 40 lira bu. Bakın 600 liraya 6 kişilik bu şekilde şey var. Fincan takımı var. 6 kişilik. Başka renkleri var mı acaba bunların? Bu birazcık koyu ya. Evet, şu altındaki ne? Aynısı. Evet, aynıymış. Bu neymiş? Evet, fiyatı 180 lira. Ay, bakar mısınız? Bakın. Evet, bir şey değil mi? 380 lira bu. <laughs> Evet. Böyle ikili olarak satılıyor. İster çorba için, ister kahve için. Kahve içilmez de bununla. Mısır gevreği yiyin, ne yaparsanız yapın. Böyle bir fiyatı var. Yerine koyalım.
Bakın burada banyo paspasları da var arkadaşlar. 260 liraymış bunun fiyatı. Bakın 260'a bu iyi değil mi? Bunu var ya birine mesela ev hediyesi olarak bile götürebilirsiniz. Güzelce paket yaptırırsınız. Madame Coco şeyleriyle, hediye paketleriyle. Yani severler bence <laughs> götürdüğünüz yer. Evet, böyle de renkleri var değişik değişik. Bunlar da daha büyükleri arkadaşlar. Büyüklerinin fiyatını da söyleyeceğim ama o kadar sıkışık ki burası. Bir dakika, şurada da var. Buradan bakalım fiyatına. Burası 1500 liraymış. 300 lira büyükleri de. Vallahi çok iyi arkadaşlar. 300 liraya. Evet, gelelim buradaki havlulara. Bunlar banyo havlusu. Bunların fiyatları 300 lira. Bakın. Böyle. Farklı farklı renkleri de var. Böyle. Evet. Burada böyle bornozlar falan da var arkadaşlar. Mesela bu ne kadarmış? Bin kaç? Bir dakika. Evet, 1160 lira bu. Bunların böyle saç havluları falan da var isterseniz. Kendisine uygun. Ay çok güzel kokuyor bu sabun. Evet, bu da 20, 40, 45 lira gibi bir şey. Gerçekten çok güzel kokuyor. Değişik bir kokusu var. Evet. Neyse arkadaşlar, buradan çekeceklerim bu kadar. Teşekkür ederim izlediğiniz için. Videomu beğenmeyi ve de kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Hoşça kalın.